Bizlerin sizlerden istediği, tüm Türkiye kadınlar, hani özellikle DOSAB, Acarsoy'dan istediğimiz tek şey kadınların herkesin emeğine, hakkına sahip çıkması. Biz sırf sendikaya üye olduğumuz için, sendikal bir öncülük ürettiğimiz için işten atıldık. Hakkımız yenildi. Bu bizim anayasal hakkımız, bu bizim elimizden alındı. Hani arkadaşlarımdan korkmamasını, çekinmemesini istiyorum. Bu konuda bizlere destek olmasını istiyorum. İçeride baskıyı yaşayan hala onlar ki daha da baskı arttı. İki tane eleman yan yana gelinmiyor, arıza dahi söylenmiyor. Hani asıl mağdur olan onlar, onların gerçekten haklarını aramalarını istiyoruz. Biz onların da burada sesiyiz aslında. Sadece dört bayan olarak değil. Yani bu şekilde bu davranışlara maruz kalan herkesin sesiyiz burada.
Ayın 25'inde basın açıklaması yapıldı fabrikanın önünde. Basın açıklaması yapıldıktan sonra o gece ben 3-11 vardiyasındaydım. İftiralar atılarak beni gece saat 10'da işimden attılar. Sendika üyesi olduğumu da biliyorlardı. Bu işi sonuna kadar sürdüreceğiz. Hakkımızı alana kadar direneceğiz.
İçerideki baskılardan, mobbingten, baskılardan yıldığımız için sendikalaşma kararı aldık. Sendikaya üye oldum. İçeride öncülüğünü yaptık sendikanın. Şu an kapıda bulunan 4 arkadaşımla birlikte. Sürekli kadına karşı bir baskı, randıman baskısı, lavabolardan çıkartıldık, kapılara vurularak. Sigara içme alanlarında göz hapsindeydik, makine aralarında göz hapsindeydik. Yani bu baskılara maruz kaldıktan sonra da biz sendikalaşma kararı aldık. Sonuçta da işveren bizim sendika üyesi olduğumuzu öğrendi. Ayın 26'sında, Mart'ın 26'sında cumartesi günü vardiyama başlamadan önce beni personelde indirdiler insan kaynaklarında. İşime son verildiği bildirildi. Pazartesi günü de 5,5-6 yaşındaki oğlumu kreşten kaydını sildirmişler. Oğlum çok üzüldü. Çünkü DOSAB Demirtaş Organize Sanayi Bölgesi'nde çalıştığımız için DOSAB kreş ve gündüz bakım evine gidiyordu. İş yerine bağlı bir kreşti. Bizimle birlikte sendikaya üye olduğumuz için, anayasal haklarımızı kullandığımız için hem bizi cezalandırdılar hem de çocuklarımızı cezalandırdılar.